Evet, Black Mamba UFC'den emekli oldu ve UFC'den emekli olduktan sonra kendisine bir çıkış yolu aradı ve bu çıkış yolu olarak da WWE'ye katılmaya karar verdi. Şimdiki hikaye tamamıyla bunu anlatacak. Karakterin hikayesine bu şekilde devam ediyoruz. Karakter çok benzemedi çünkü burundur, ağızdır bu tarz şeyleri WWE'de özelleştiremiyoruz. Yani benzetmeye çalışabildiğim kadarını benzettim. Tam benzemedi ama siz beyninizi öyle düşünün. Ufak da bir imaj yaptım kendisine. Hani şey gibi düşünebilirsiniz işte. Saçlarını biraz daha kısalttı. Yüzü de artık estetik. Botoks motoks yani başka türlü olmaz. Bir iki sahne var. Size o sahneleri izleteyim. Onların kaydı sabah alındı. Şu an akşam. Sabah onların kaydı alınırken ufak bir problem yaşadım mikrofondan dolayı. Dolayısıyla onları editleyerek yükleyeceğim. Oraya kadar önemli olan oyun kesitlerini koyarım buraya editte. Sonrası da şimdi olacak. Devam ediyorum şimdi.
Chief Content Officer Paul Levesque is here on Raw.
Triple H, WWE'nin CEO'su açıklama yapacak.
He must have some major news to share.
Let's hear what the game has to say.
As you all know, we've been building a new era in WWE, a direction that's bolder than anything you've ever seen before.
Hepinizin bildiği gibi yeni bir dönem inşa ediyoruz WWE'de. Daha önce gördüğünüz her şeyden daha kalın da bunun farklı bir anlamı var muhtemelen.
To forge this path, we need talent who can rise to the occasion. Whether that's someone who's already here or an outsider ready to step in and lead the charge. Who is going to be the superstar to lead us to that next level?
Anlatacağım.
Well, we're going to answer that question starting next Monday on Raw with the WWE Draft.
The WWE Draft kicks off next Monday. That's huge news.
Raw and SmackDown GMs Adam Pearce and Nick Aldis have decisions to make that will shape the future of WWE. Now, I know I'm supposed to be impartial, but as a chief content officer, I'm going to drop a couple of hints about who I think will be selected number 1 overall leader of this new era.
Bize yetenek lazım bu yeni dönem başlatmak için. Bakalım bu yetenek kim olacak? Bunu bu pazartesi Raw gecesinde göreceğiz. Compete in Men's Division diyeceğiz.
This individual is going to be a force in the men's division for years to come. I've seen his potential for greatness already as
A decorated MMA champion mı?
a decorated champion from MMA. That's right.
<laughs>
I think you might know who I'm talking about. They could be the next big crossover star from the cage to the squared circle to lead the new era of WWE. It all starts at the draft when we take the next step in WWE's revolution.
The CCO just alluded to the fact that we might have an MMA champion going number 1 overall.
I can't wait for draft
Şimdi. Ha bir de şu yukarıdaki uzaktan oynanma bağlandı yazısını bir türlü silemiyorum. Çünkü eskiden olmuyordu. Diğer oyunlarda da olmuyordu bu arada. UFC'de falan çıkmıyordu bu yazı. Ama bu oyunda çıkıyor ve çözemedim. İnternette arıyorum, sonucunu bulamadım. Bulamadığım için de böyle devam edecek maalesef. Bu var diye de komple video çekmeyeyim demedim. Yazı orada dursun yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok her şeye. Diyeceklerim bu kadar, oyuna geçiyorum. Haktansahin kariyeri, UFC'deki Black Mamba kariyeri izlemeyenler varsa UFC serisine gidip izlenebilir. Kanalın en çok izlenen serisiydi. O yüzden bu şekilde bir devam ettirmek istedim. Hem güzel de bir seri olur. Bizim bunu dövmememiz lazımmış anladığım kadarıyla. Okey.
What a huge night we have on Raw with the start of the WWE Draft.
Ne kadar büyük bir gece.
Ah, it just got even bigger. This is one of the hottest stars in MMA.
İşte bugün şöyle bir şey.
Are the rumors true?
Ve bugün daha da büyük oluyor.
Will they be the #1 pick?
Bugün daha da büyük oluyor çünkü bugün bir MMA yıldızı burada dediler ve o da dedi ki dedikodular doğru muymuş? Bir dakika, benim kameram dondu. Geri geldim. Dedikodular doğruymuş demek ki ilk draft o mu olacak? Evet. DM sosyal medyadan düştü. Ana ekranımız bu şekilde. Buradan işte bir şeyler arttırıyoruz falan filan. Ulan engelimiz de mi iyi olsa? Puanımız kalmadı zaten, harcayamıyoruz. Ha, buna verebiliriz. Böyle harcayalım. Tamam. Devam. Cat Kelly. Katie Kelly geldi bize konuşmaya.
Thanks for taking the time to answer a couple questions before the draft.
Ha, biz şeydeyiz şu an.
I know you just got here and must be getting pulled in 100 different directions, so I'll try to make this quick.
No problem. And it's Kathy, right?
Bize konuştuğun için teşekkürler.
Good to meet you.
Sıkıntı yok. Katie'di değil mi?
You too. You've been on top of the fight game for years in MMA.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
What personality traits led to your success?
Yıllardır MMA'de dövüşüyorsun. Hangi özelliklerin seni öne çıkardı? Komedi ve fan değil bizde abi. Bold and Brash. Acaba şema ve şemalama ve hesaplamalar diyeceğim buna.
Everything I do has a purpose.
Yaptığım her şeyin bir amacı vardır.
People like to say they're two steps ahead. Well, I'm 20. You can't survive on sheer strength and athleticism. You need to be scheming and calculated.
I can see how that got you here.
Sadece güç ve atletizmle ayakta kalamazsın.
So then, what can you say about the rumors that you'd be selected number 1 overall tonight?
Zekice dövüşmen lazım diyor kısacası.
I'd say it's something I could use in my favor. Perception is reality, right? Well, if I'm number one, that just makes my opponents perceive me to be that much tougher to beat. I'll use any advantage I can get.
Well, I know you're busy, so I'll let you go for now. Thanks again, and good luck with the draft.
Draftta iyi şanslar dilediler. İşte biz de şey söyledik hani. Eğer ben en iyisiysem her şeyi kullanmam lazım falan filan falan filan. Triple H'le konuşacağız. Triple H.
Good to see you.
Seni gördüğüm iyi oldu.
Hey, boss.
You feeling okay?
Selam patron.
I know it's tough, New surroundings, big expectations coming from a different sport, a lot of eyeballs on you.
İyi misin? Zor olduğunu biliyorum. İşte çok şeyler falan. Farklı spordan geldiğin için çok şeyler var.
I've got all the angles covered.
Bütün gözler senin üstünde olacak diyor kısacası.
Kind of like this wrestler I used to watch growing up. What was his nickname? The Cerebral Assassin?
Tıpkı benim çocukken izlediğim The Cerebral Assassin gibi.
Never heard of him.
Yeah, I guess it didn't amount to much.
Hiç duymamıştım. Olabilir yani. Çok da bir şey yapmadı diyor.
Good one. I got to get going, but you should be proud of everything you've accomplished to get here.
Aynen diyor.
You've earned it. See you out there in a bit.
Birazdan görüşürüz diyor. Önemli olan yerleri çeviriyorum. Yani arada bir böyle bir iki laf kalabalığı da oluyor. Hikayeye devam ediyoruz. WWE draftlarındayız. Ve birçok
It's time to kick off the WWE Draft.
WWE draftının kick-off'u.
Thank you. But tonight is not about me. It's about launching this company in a new and exciting direction.
Teşekkürler ama bugün benimle alakalı değil.
And that all starts with the announcement of the top overall pick.
Bu şirketin yeni ve
So let's not wait any longer.
ilgi çekici yönüyle alakalı.
With the first pick in the WWE Draft, Raw is honored to select the future of WWE.
Biz miyiz?
There they are, the number one pick in the WWE Draft, and wow, it's a good one.
Black Mamba burada.
Talk about making a splash. Adam Pearce got himself a generational talent.
Black Mamba burada.
We heard all the rumors, but seeing this play out now really lives up to the hype.
Good luck topping this SmackDown.
Stand by. There's some kind of technical issue here.
Now talk about ruining a moment.
What the heck?
Allah! Saldırı yedik.
Who was that?
Oh, where's security?
Can someone explain what just happened?
Okay, got it. The draft will continue after this break.
Oo arkadaşlar draftta bizi çekemeyen bazı insanlar muhtemelen başka yerden geldiğimiz için saldırdılar bize. Larden, arkada yazan Larden ismi bunu yok sayamazsınız. Yeni dönem başladı diyor. Halbuki Triple H bizim gelmemizi yeni dönem olarak adlandırmıştı ama Larden diyor ki yeni dönem biziz ve yeni dönem başladı. Evet, DM'ler gelmiş. Diyor ki yani neler olduğuna bakıyoruz şu an. Hani araştırıyoruz arkasında kimler olduğunu. Biz yani kesinlikle burada işleri bu şekilde yönetmiyoruz. Biz bunu halledeceğiz. Sen pozitif kal. Hani önüne bak diyor. Keşke ben de cevap versem Triple H'e yapacağınız işe sıçayım gibisinden. Çünkü yani biz buraya boş adam olarak gelmedik. Biz MMA'den geldik buraya. Biz gerçek bir dövüşçüyüz yani.
Adam Pearce'le konuşacağız. Adam Pearce.
First of all, I'm sorry about what happened out there.
Orada olanlar için özür dilerim öncelikle.
We're working with the authorities to get to the bottom of it, but Hunter says it seems like it was just a random, unstable individual.
Tam anlamadım ama
Is this how things are handled over here in WWE?
bağımsız bağımsız bir şeyler diyor. Boş verin. Çok meraklısı varsa çevirsin.
At least in MMA, I knew when I was going to get hit. Maybe I would have been better off staying where I was.
Biz cevap veriyoruz. WWE'de işte bu işler böyle mi yürüyor? En azından MMA'de hani böyle olmuyordu tarzı bir şey söylüyor. Belki de olduğum yerde kalmalıydım. Buraya gelmemeliydim.
I assure you that's not the case. You're in good hands with us.
Rahat ol, bizdesin diyor. Hani doğru yerdesin.
So if it was a random person, what was with that stuff on the Tron?
Tamam diyor. Dilerim ki bağımsız rastgele bir insandı diyor. Yani what with that stuff on the Tron? Burayı anlamadım.
I wouldn't assume the two things were connected.
Staff çalışan öyle düşün.
Could have been unrelated technical difficulties. Either way, I don't think it's anything to worry about. Better to focus on the positive and move on.
Ha, arkadaki yazıyla alakalı diyor muhtemelen. O da diyor ki yani onların bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Bir teknik hataydı diyor. Endişelenecek bir şey yok. Sen pozitif ol, yoluna bak.
I can handle my own strategy on how to deal with this. Thanks.
Sen rahat ol diyoruz biz de. Biz işlerle nasıl başa çıkacağımızı biliriz. Teşekkürler.
I'll set up a match for you.
Hadi be. Orayı geçtim yanlışlıkla. Bizim için maç ayarlamış da. Kimle onu bilmiyorum. CM Punk. Baba hayırdır?
Hey, you all right?
İyiyiz.
I'm fine. I know we didn't cross paths too much when you were in MMA, but it's good to see a friendly face here. Anyway, it's wrestling. On to the next thing, right?
Listen, I know management wants us to brush things like this under the rug, but I'm not sure it was a one-time event. Besides, how does some random person get access to the Tron?
That's what I said.
Peki bu rastgele değildi diyor CM Punk.
Look, if I were you, I'd keep your head on a swivel. I'm just speculating, but this could be the start of something bigger.
Dikkat et diyor. Daha büyük bir şey çıkabilir bu işin içinden diyor. Katılıyorum. Yine yanlış. Geçtim yanlışlıkla. Fazladan bir kere basıyorum yanlışlıkla da. Çok bir devamında bir şey olduğunu sanmıyorum ben. Diyalog sadece.
That attack came out of nowhere. Are you okay?
Yok yerden şey çıktı. İyi misin diyor Troy Simpkin.
Hey, Troy. I'm a lot more angry than I am hurt.
Canımın yandığından çok sinirliyim şu an Troy.
That's actually what I wanted to talk to you about.
Ben de seninle bunun hakkında konuşmak diyordum.
Perfect way to blow off a little steam.
You got any idea who was under that mask?
Buharı çıkarmak için iyi bir yön. Yani içindeki siniri çıkarmaktan bahsediyorum anladığım kadarıyla.
Because that's who I'd like to get my hands on.
Maskenin arkasındaki fikrin ne olduğuna karşı bir şeyin var mı? Daha doğrusu maskenin altında ne olduğuyla alakalı bir fikrin var mı? Çünkü onu yani onun elimde olmasını istiyorum tarzı bir şey diyor.
I do not.
Yok diyor da.
However, since I got promoted, which was definitely based on merit, not because Roman Reigns landed on me at WrestleMania and Triple H felt bad about my numerous injuries, I've been put in charge of booking the matches for our live events.
Yine de tamam. Tebrikler diyoruz.
Congratulations?
Boş konuşuyor arkadaş.
You should be congratulating yourself, because I've got my eye on you to be the main attraction for our next big tour.
Kendini tebrik etmelisin.
I appreciate it, Troy.
Bu biraz boş konuşuyor ya.
But I'm focused on figuring out who jumped me and then enacting some very disproportionate revenge.
Minnettarım Troy ama ben biraz daha bana kimin zıpladığıyla ilgileniyorum diyoruz.
That's exactly why you should compete in some live event matches. It's the perfect opportunity to sharpen your skills and max out your abilities.
İşte bu yüzden canlı maça ihtiyacım var.
Trust me, you won't believe the kind of rewards you'll get with live events.
Seçenek sunarsa giderim bu arada.
Fine, Troy.
Tamam, direkt öyle diyor.
Next time you have a live event opportunity, hit me up.
Tamam diyor, canlı bir etkinlik olursa beni ara diyor. O da diyor ki hani işte senin için diyor yeteneklerini keskinleştirmeni sağlar falan filan.
You're the best. Thanks so much. You'll find me waiting for you when I'm ready to book the next bunch of shows.
<laughs> Can't wait.
Çok bomboş bir konuşma ya ben. Bu Troy'a tutuldum ya. Bu arada WWE ilk kez oynuyorum. Tıpkı şeyde olduğu gibi. Aha. Tweet atılmış. WWE MMA yıldızı Haktan Şahin'in ilk WWE maçı olacak. Bu maç. CM Punk'ı çok severim bu arada. Eskiden çok nefret ederdim ama babayı görünce sevmeye başladık.
Hey, this superstar might surprise you.
Bu kim lan? Sen kimsin lan?
The following is scheduled for one fall, making his way to the ring from Louisville, Kentucky, weighing in at 260 pounds, Adrian.
Adrian Buck geliyor arkadaşlar. Buck Boxers. Bu arkadaş da yine bir dövüşçü anladığım kadarıyla. Evet. Bayağı eldivenlerle geliyor kendisi.
I'm not really fond of most local competitors, but this is more like it.
Adrian Buck.
What was this guy's MMA record, Saxton?
0-12 in professional fights and one draw that was overturned to a loss.
Of course. Why do these guys do this to themselves? Or to me, rather?
Bu arkadaş da dövüşçüymüş. Ama tribün tarafından çok sevilen bir dövüşçü değil kendisi anladığım kadarıyla. Hadi baba gelsin. Babayı görelim ya.
The number one pick is ready to complete his journey from the cage to the ring.
Number one pick. Gel buraya. Black Mamba geliyor.
I don't think he's even made it to the ring yet, but this guy already looks like he belongs.
Evet.
The swagger, the focus. I believe we're witnessing the beginning of something very special.
Adios, bye.
Take a cold shower, Saxton. All he's proven is that he's capable of walking down an aisle.
People push the problems to the side. Tell you it's the truth, but they just lie.
He's going to have to do a lot more work to prove
Tell them, can you look me in my eyes?
Evet yavrum benim.
Funny what these people can just hide. Okay, I'ma need to find a flow. Be like eeny, meeny, miny, mo.
Gel gel içeriye.
I'ma catch whatever by the toe. You know I am not your
Black Mamba. Ha, bu arada bu benim aklımdaki Black Mamba'ya daha yakın bir Black Mamba'ydı arkadaşlar. Ben UFC'de hakkımda buna benzer bir şey oluşturmaya çalışıyordum. Şimdi burada çok kısa bir durdurup ben tuşlara bakacağım.
It'll be
Tamam, çok da bir şey yok yani aslına bakarsanız. Aman aman bir tuş yok. Tamam.
Interesting to see how quickly the superstar can transition from MMA to WWE.
Absolutely. In MMA, you're generally matching strikes and submissions, but here in WWE, you're dealing with a huge range of styles and personalities.
Oğlum biz buraya MMA'den geldik.
If anyone can make that transition, though, it's this guy. He was the #1 pick for a reason, and he's about to show us why.
Arkadan bir tane vurdu Haktan. Black Mamba ama aşağıya alındı.
Countering out and sneaking in a headlock.
Haktan buradan çıkabilecek mi? Haktan oradan iyi çıktı.
Oh, look at these kicks.
Oh, right and left, elbows, knees, all of them lethal.
Haktan'dan bir diz darbesi. Haktan'dan bir diz darbesi.
Every strike more devastating than the last.
Aman Allah'ım, bir tekme. Haktan kulaklara vuruyor.
Just mounted with punches.
And not
Bu şekilde çok fazla nakavtı var.
Ooh, the gut too. Oh, well-placed kick. Some serious damage to the arm being inflicted here.
And Buck took a bow right there.
Haktan var gücüyle saldırıyor rakibine.
There's still nothing he can't come back from.
Var gücüyle saldırıyor.
Adrian looking helpless to every attack.
Yeah, Buck's got to slow down this assault. Oh, what a drop kick.
Oo.
on the mark, going for the pin.
Çok pis yedik. Haktan bu kadar çabuk pes etmez yalnız.
And he breaks the count quickly.
Strong kick out, but you have to wonder if he can keep it up.
Black Mamba. Geç kaldık.
Oh, a moonsault.
Şu muhabbete alışacağım. Biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar bunu.
That was one big behemoth flying down with authority and force.
Haktan. Bir darbesi daha. Tamam.
Safi var.
Kim var ya?
Mukaddes yapıyor.
Tamam. Benim kapım kapanmıyor ya. Evet, biraz sakin olma doğru geldi. Bir tık daha kulaklığımın bir tarafını çıkararak sakin dövüşeceğiz.
That was a vicious display.
Yapacak bir şey yok.
You can almost see the disdain in their eyes.
Yoksa tam coşuyordum. Bir diz daha.
Just going all out with every blow.
Look at this, going right after the left arm.
Tam çok garip hareketlerde.
Gotta hurt.
Hard to grab or apply a proper hold after a move like that.
<laughs> Oğlum üstüne koş.
Wicked clothesline.
Ha?
Oh. Oh, what a kick.
Tam yarın yokmuş gibi saldırıyor.
Ooh. Oh, and a double axe handle.
Incredible height.
Bayağı bir zorladı rakibini. Rakibi çıkmak zorunda kaldı.
Ooh. Adrian looking helpless to every attack.
Sahanın dışına attı kendisini.
Yeah, Buck's got to slow down this assault.
Sized up. He might regret getting back up here.
Gelsin bakalım. Adrian Buck kendisinde çok değil. Biraz zor bir durumda. Hakem sayıyor kendisi için. Haktan
Raw is where everyone on the roster dreamed of being the first time they stepped into a ring.
garip garip hareketler yapıyor. Bunları düzelteceğim. Merak ettim şu an neler varmış diye bakıyorum.
This is the payoff for all the hard work. Clearly lost in the moment.
Gel buraya gel diyor.
He better snap out of it.
Biraz şunu spamlayacağız bu aralar. Bu hoşuma gitti çünkü.
Knee right to the face. And with an onslaught of strikes like that, it's clear they have nothing but punishment on their mind.
Oğlum, o kadar kötü bir zamanda şey yaptı ki.
Vicious stomp in the bottom turnbuckle.
Haktan yerde tekmeliyor. İki ayağıyla çıktı üstüne.
Look at this, all of their body weight down across the neck, and
İnanılmaz bir diz darbesi.
He's getting overrun by this onslaught of attacks.
İnanılmaz bir diz darbesi.
he's got to fight his way back into this.
Buck comes right back at him.
Aa, tersini çevirdi.
Great ring awareness saved him.
Haktan harika kalktı, dizine çarptı kafasını.
Knee to the face. Boom.
Harika kalktı, dizine çarptı kafasını. Ama Adrian Buck yeniden kendine geldi.
Turning the tables.
Man, strikes.
Haktan hızlı kalktı. Mamba hızlı kalktı Mamba.
Rights and lefts, elbows, knees, all of them lethal.
Mamba adama odaklandı.
Whoa, nasty backhand right there.
İnanılmaz saldırıyor.
Ah, caught on the chin.
Ama finisher'ı yapamadık.
Applied, well, that came to an end with an abrupt punch.
Finisher'ım ne onu bile bilmiyorum bu arada.
Sent right into the corner.
O kadar bakmadım.
Ooh, and he manages to reverse. Adrian looking helpless to every attack.
Adrian geldi kendisine.
Yeah, Buck's got to slow down this assault. Belly to back suplex high on the back of the neck.
Üçgen çok alakasız yerlerde çıkıyor, yetişemiyorum. Aa, bu benim bütün şeyimi alıyor, recovery'yi. Aa, bunu yapmam bir daha.
Set him up.
Russian leg sweep.
Direkt her şeyi alıyor.
He's taking a bit of damage from these blows.
Haktan hırpalandı biraz.
Big boot to the guts.
Aha, Adrian
He's got him square in his sights here.
finisher deneyecek galiba. Haktan kurtuldu oradan.
Oh, man. Turns that into a devastating shot to the knee.
Dize vurdu bir tane. Tutturamadık ya.
Up across the shoulders.
Boom! Feast your eyes.
Oo.
And is he? Yeah, looks like he's bleeding now.
İnanılmaz yedik. Evet, Haktan'ın kafa açıldı.
With the cover.
This might be it.
And into the cover.
Haktan buralardan gitmez.
Whoa! Unbelievable!
Tom Aspinall'ın altından 4 kere çıkmış bir isim.
Kick out one.
Unbelievable, more like inhuman.
And now the question runs in the mind, how am I going to be able to end this?
Haktan yeniden ayakta.
Jacks his jaw with a quick knee.
Tribünler ayakta. Tribünler ayakta. Haktan ayakta.
Here's a combo of strikes.
Yine yedi ağzının içine.
Knee right to the face.
Yine comeback move. Ulan yapacaktım, yapamadım ya.
Got him in the corner now.
Return fire on Adrian.
Clothesline in the corner.
Got him lined up, and it's only a matter of time now.
Şimdi Haktan maçı bitirmeye hedefliyor. Adrian Buck'a karşı ne yapacak acaba? Herkes merak ediyor. Aynısından bir tane de
Perched on the shoulders, feast your eyes.
Haktan'dan geldi.
Outlook is bad for Buck.
Bir daha kaldırıyor. İsteyerek kaldırmadım bu arada.
Man, just a multitude of strikes.
Bir diz daha çekti kafaya.
Wow.
The impact off that clothesline. And there's another one. Caught the kick, intercepted. Nice sweep of the leg. Adrian looking helpless to every attack.
Haktan inanılmaz saldırdı Adrian Buck'a.
Yeah, Buck's got to slow down this assault.
Yanlış tuşa basıp duruyorum. İsteyerek yapmıyorum. Aldı omzuna.
Sharp punch.
Şimdi yumruk geldi. Adrian Buck'ın durumu çok kötü.
Pin, shoulders down.
Haktansahin tuş etmek istiyor. Black Mamba ilk maçını kazanabilecek mi?
What a resounding victory here tonight for the #1 pick.
Black Mamba ilk maçını galibiyetle bitiriyor.
I agree, Byron. That was pure domination.
Müzik içinde derken ne oluyor?
The hell? Not this again.
It's the same attacker from the draft.
Yeniden geldi.
Where's security? Come on.
I guess he's taking matters into his own hands.
Haktan yolladı sahanın dışına.
Good, I'm sick of this.
Şimdi kendisine saldırıyor.
And this time, they're not getting away.
The masked assailant is regretting this now.
They might not be masked for much longer.
Maskesini çıkarmaya çalışıyor Haktan.
Is that Tony D'Angelo from NXT?
Maske çıktı. Tony D'Angelo.
Not surprised with his track record.
We're going to go to commercial while we sort this out.
Haktan güvenliklere bağırıyor. İnanılmaz bir an. Tony D'Angelo. Kendisi bizi çekemeyen kişi. Kim olduğu ortaya çıktı. Aha, Tommy D'Angelo'yu sıkıştırıyorlar.
Down and stay there.
Otur burada ve burada kal.
What are we going to do with him? We're going to get some answers.
Biz buna ne yapacağız şimdi?
We're going to get them right now.
Bazı cevapları alacağız. Ve şimdi alacağız bunları.
You have no idea.
I have a lot of ideas.
Hiçbir fikrin yok. Benim birçok fikrim var.
And now we're going to start figuring out which one of them is accurate. Start talking.
The new era has arrived.
Konuş bakalım. Yeni dönem geldi. Neden beni hedefe aldın?
I know you're known for these types of attacks, but why did you target me? Jealous that I was the #1 pick and you weren't even drafted?
Sen draft edilmedin ve ben bir numara olduğum için bu yüzden mi?
It's not always about you. It's about us.
Bu seninle alakalı değil her zaman.
Them. All of them.
Bizimle alakalı. Onlar. Onların hepsi. Onlar kim?
Who is them? Your goons? The family?
Senin kankaların mı? Ailen mi?
Lardan.
Lardan.
I think I've had about enough. We'll settle this when you face me in a match next week.
Tamam, yeterince duydum. Haftaya seninle maç yapıyoruz.
Get this attention-seeking mafia wannabe out of here!
Son cümleyi anlamadım.
Dediğim gibi, bu Triple H'in söylediği. Dediğim gibi bizim için talent safety, yani süperstarların güvenliği en yüksek önceliktedir. Dolayısıyla özür diliyorum. Biz Tony D'Angelo'yu sana saldırmadan, yeniden saldırmadan önce durduramadık. Ama sen onun hakkından geldin diyor kısacası. Yönetim bunu halledecek, her şey bitecek tarzı bir şey söylüyor.